Ben Niyazi Mahalle Muhtarı Nilgün Tekatlı. Niyazi Mahallesi Malatya'mızın, bu güzel kadim şehrimizin en eski ve en büyük mahallelerinden bir tanesidir. 6 Şubat depreminden sonra mahallemizde en çok ağırı alan, en çok ağır hasarlı binaları ve depremde en çok ağır bir şekilde etkilenen mahallelerden bir tanesi Niyazi Mahallesi oldu. Niyazi Mahallemizde 224 tane binamızın birçoğu ağır hasarlı ve zaten ilk ve ikinci depremde de yıkılmış olan binalarım mevcut. Yıkılan binalarımda onun küsürün üzerinde maalesef can kaybım da yaşandı. Bu sebepten dolayı yetkililer, AFAD olsun, Vali Beyimiz olsun, Büyükşehir Belediye'miz Sayın Selahattin Gürkan Başkanımız olsun yapmış olduğu çalışmalar sonrasında Niyazi Mahallesi yeniden yerinde dönüşüm kararı aldı. Bu karara hem vatandaşlar hem de muhtar olarak, mahallenin muhtarı olarak ben çok sevindim. Burada zaten şahsım ve mahallem adına bütün yetkililere de teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Bizim mahallemize artık TOKİ geliyor, TOKİ yapılacak. Evet, çok acı çektik, çok büyük sorunlar yaşadık ama arkası çok güzel olacağına inanıyorum. Sadece birazcık sabır ile tekrardan yeniden dönüşüme geçiyoruz inşallah. TOKİ Allah'ın izniyle TOKİ gelecek inşallah, mahallemizi yeniden yerinde yapacaklar. Tekrardan çok güzel bir mahalle olacak. Hem vatandaşlarımız hem çocuklarımız, gelecek nesillerimiz gönül rahatlığıyla inşallah mahallemize tekrar hayata geçmiş olacak, güzel bir şekilde yaşayacaklar.